Merhaba değerli dostlar. Tuna Işık YouTube kanalı için Pazar günkü on bir Haziran Pazar günkü İstanbul ikinci altılısı için sizlere yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle program hakkındaki genel görüşümü aktarmam gerekirse programda sağlam olduğuna inandığım bir banko olduğu için programı genel itibariyle beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında diğer koşullarda da yine alternatif e, banko önerilerim de olacak. Dolayısıyla içinize sinen e, her türlü bütçeye uygun kuponlar yapabilirsiniz. E, dilerseniz dördüncü koşuyla hemen e, yorumlarıma başlayayım. Benim bu koşuda direkt bir alternatif banko önerim olacak. Kim bu? iki numaralı Midnight Sky. Midnight Sky bugüne kadar çim pistte iki kez yarıştı. Ben iki koşusundaki performansı da beğendim. Zaten bir önceki yarışı ilk çim deneyimiydi. Sert rakiplerinin yanında sert grupta mücadele etti. yedinci olurken de sergilediği performans gerçekten tatminkardı. Son yarışında da yine elde ettiği üçüncülüğü çok beğendiğimi söyleyebilirim. E, son koşusunda iki bin yüz metrede yarıştı. E, Pazar günü ise bin dokuz yüz metrede mücadele edecek. Yani ikisi de uzun mesafeli koşu diye bu kadar basit görülemez. E, iki bin yüz ile bin dokuz yüz arasında çok ciddi bir fark var ki Midnight Sky için mesafenin bin dokuz yüze kısalması bence çok çok lehine bir durum. E, ayrıca ben bu koşuda Midnight Sky'den değişik bir taktik beklediğimi de e, söyleyeyim. Normalde sprinter bir isim olarak biliriz Midnight Sky'ı. Ama Hışman Çizik idaresinde mücadele edecek. Grupta baktığımda ayağına seri, net bir kaçak göremedim. Dolayısıyla ben bu koşuda Midnight Sky'den bir liderlik hamlesi gelirse benim için sürpriz olmayacaktır açıkçası. Zaten çok şanslı olduğuna inandığım bir isim. Hele bir de liderlik hamlesi gelirse bana göre şansını daha da arttırır. Dolayısıyla ben Midnight Sky'in böyle uygun rakiplerini yakalamışken en azından ekonomik alternatif kupon yapanların tek olarak değerlendirmesi tarafındayım. Midnight Sky'ı yıkmak isteyenler öncelikle yedi numaralı Rocket Science, sonrasında beş numaralı Aposionata, sonrasında dört numaralı Rocket Fuel, ardından dokuz numaralı Aero ve bir September sırasıyla rakip olabileceğine inandığım isimler. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ilk şansı tabii ki de iki numaralı Rotovatör'e veriyorum. Tabii ki de diyorum çünkü Rotovatör stili rakibi olmadığında, önde boş kaldığında çok çok etkili performanslar sergilediğini bildiğimiz bir isim. Evet, kazanma konusunda sıkıntı yaşayabiliyor ama ben e, bu yarışla birlikte bu şanssız, bu şanssızlığına son verebileceğine inanıyorum. Çünkü yani kendisini yakın takip edebilecek isim bile göremedim desem yeridir. Evet, on numaralı Higeps önlere yakın gidebilir.
üç numaralı Süpürücü belki yine teşviklerle ön grup içerisinde yer alabilir. Ama hiçbiri Rotavatör kadar seri veya önde onu rahatsız edebilecek sürate sahip isimler değiller. Dolayısıyla Rotavatör özlediği, hasret kaldığı birinciliğe bir beyaz bayrak aynı yarışı izleterek ulaşabilir. En ciddi rakibi on numaralı Higeps olacak. Higeps'i de en az Rotavatör kadar tuttuğumu da özellikle belirtirim. E, bu safkanla uzun mesafeli tempo yarışlarında çok etkili performanslar sergiliyor. Aradan sonra bir yarış gördü. Kendisi için kısa sayılabilecek bir mesafeydi. Buna rağmen ben Higeps'in sergilediği performansı, elde ettiği yedinciliği çok çok beğendim. Gördüğü yarışın ardından kondisyon açığını da giderdi. Dolayısıyla rotavatör, rotavatör arkasında ikinci, üçüncü civarında gidip düzlük boyu sergileyeceği sprintle Higeps rakiplerini mağlup edebilir. E, sonrasında sekiz numaralı Earth and Grey diyeceğim. Verdiği aranın ardından iki yarışında da altmış üç kilo gibi çok ağır sikletle mücadele etti. Tatminkar da performanslar sergiledi. Yani son yarışını zaten pek ölçü almıyorum. E, dinçlik sendromuna takılmıştı. altmış üç buçuk, altmış üç kilo olunca da etkisiz kalması doğaldı ama aradan sonraki ilk yarışı gayet tatminkardı. Şimdi iki yarış gördü. Bu kez sikleti elli üç. Bu çok önemli. Yarış olur da beklediğimden erken süratlenirse Earth and Grey sonlarda çok etkili gelecektir. Sonrasında bir numaralı Ambargo diyeceğim. Bu safkan kulvarından düzgün çıktı. Her yarışta bu tarz gruplarda mutlaka söz sahibi olur. Ayrıca ben çimdeki aksiyonlarını beğeniyorum. Bana göre sentetik piste nazaran daha etkili, daha etkili performanslar sergileyeceği çimde, e, mutlaka Ambargo'ya şans vereceğiz. üç numaralı Süpürücü açıkçası e, sikleti arttığı için biraz geri plana attım. E, fiziğini beğendiğim bir isim. Güçlü de bir safkan ama şimdi elli kilo ile yarışıp elli sekize çıkması bir dezavantaj olur da Vedat Abiş sayesinde ön grupta e, bir şekilde tutunabilirse düzlük boyu ayakta kalarak kazanan isim olabilir. Ve son olarak da yedi numaralı Passion Runner diyeceğim. Yine bu safkanın da çim pist performansını beğeniyorum. Dolayısıyla bir şans verdim. Bu koşu için sıralamam iki, on, sekiz, bir, üç, yedi şeklinde. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ikinci altında üçüncü ayağı Grup üç Kazım Karabekir koşusu. Bence çok keyifli bir mücadele olacak. Ve ben bu keyifli mücadelede olabildiğince çok isme şans verip riske girmeme taraftarıyım. Favorim ise tabii ki de on yedi numaralı Zincir Koparan olacak. Çok çok kaliteli bir isim. Bugüne kadar katıldığı üç yarıştan bir tek ilk koşusunda geçildi. Onda da yarış içerisinde çok kötü yerlerde kalmıştı. Dolayısıyla ilk yarışında burun farkıyla ikinci kaldı. Sonraki iki yarışında kazandı. O kazandığı yarışlarda Zincir Koparan'da neyi beğendim diye sorarsanız özellikle Safkan'ın son yüzden sonra tekrardan bir motoru açılıyor adeta. Yani son yüzden sonra tekrardan yarışa yeniden başlaması, sprintini sürdürmesi bu safkana olan hayranlığımı arttırdı açıkçası Zincir Koparan için. Üzerinde de Vedat Abiş var. Uyumlu bir binicisi var. Safkan bence ilk kez çıkacağı çim pistte de çok sevecektir. Ayağına seri isimler var. dört numaralı Devirkaya olsun. E, Yani kum piste kaçıyor ama on altı numaralı Uçan Kutlutay da kaçmak isteyebilir. Polat Ağa yine önlere yakın gidiyor. Zincir Koparan rakiplerine göre konum belirleyecektir. Liderliği de alabilir. Ön grup beklemesi de yapabilir. Çim pistten yana ben herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. E, son yüzde zaten birincilik mücadelesi içerisinde görürsek Zincir Koparan'ı, e, özellikle son yüzde tekrardan dediğim gibi motoru açıldığı için ben Zincir Koparan'ın bu önemli koşuyu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Zincir Koparan kazanamazsa birçok isim birincilik şansı olduğu için riske girmedim. Şans verdiğim isimler e, sırasıyla yedi numaralı Hüküm, dört numaralı Devirkaya, iki Beyaz Işık, üç numara Bozkır Efesi, beş numaralı Girdabınoğlu ve sekiz numaralı Karizmatik şeklinde. Bir sonraki koşuya geçtiğimizde günün dördüncü ayağı riske girmeyeceğim. Açıkçası kapatılabilecek bir koşu. Ben iki numaralı Rafi Boy dışındaki e, tüm isimlere şans verdim. Favorim, net favorim yedi numaralı Ray of Light olacak. Safkan bence zaten bu gruptan farklı kaliteye sahip. E, son koşusuyla tekrardan geri döndüğünü net biçimde gösterdi. Yarış içerisinde talihsizliklerle yaşadı. Kazanabileceği bir koşuda Vertigo arkası yakın farklarla ikincilikle ayrıldı. Sentetik pistteydi. Ben çimdeki aksiyonlarını daha da çok beğeniyorum Ray of Light'ın. Ee, yarışın gidişatına da baktığımızda Ray of Light sprinter bir isim olduğu için tempo ne kadar süratli olursa e, Ray of Light'ın o kadar lehine bir durum olacaktır. Şimdi Murodyon son yarışında kaçarak kazandığı için e, benzer bir taktiği uygular. Ekürlerden Vaspurakan'da bitecek iş. Vaspurakan da liderlik konusunda ısrarcı olursa koşunun temposu e, yüksek seviyelere çıkar. Bu da Ray of Light'ın işini kolaylaştırabilir. Ray of Light benim net favorim. Bir numaralı Cool Star Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Yani bugüne kadar çimde bir kez yarışmış, başarılı olamamış ama ben bu safkanı ilk kez çime çıkıyor olarak değerlendireceğim açıkçası. Çünkü e, bahsettiğim performansı henüz hayatın ikinci koşusuydu. Ne o dönemde Cool Star e, şu anki kadar formdaydı hem de o gün çim pist çok ağır durumdaydı, berbat durumdaydı. Dolayısıyla ben o günkü sergilediği performansı çok da dikkate almıyorum. Cool Star bence çim pistte çok etkili olacaktır. Yarış ne kadar sürate binerse Cool Star'ın da o kadar lehine olduğu için e, Gökhan Kocakaya dersinde mutlaka şans verelim. dört numaralı Murodyon e, önde istediği tempoyu kurarsa, yani Vaspurakan'dan olumsuz etkilenmezse bir beyaz bayrak aynı yarışı bir kez daha izletebilir. Sonrasında iki numara Ekürler'den altı numaralı Vaspurakan ve üç numaralı Zagora Bianca yazarak bu koşuda riske girmedim.
sekizinci koşuya geldiğimizde bu koşuda bir köçek gerçeği var. Köçek yani inanılmaz bir tempo atı. Önde boş kaldığında, önde tek başına liderliği aldığında kendisini düzlükte yakalasanız bile hakim olmak çok güç oluyor. Şimdi aslında bence hem bu rakiplerinden daha kaliteli hem de siklet avantajı bile var. Şimdi bu grupta köçek rakiplerine normalde beş kilo <laughs> avantaj vermesi gerekirken birçok rakibi altmış, altmış bir, elli dokuz, elli sekiz, Köçek ise elli beş kilo yarışacağını görüyoruz. Bu da müthiş bir avantaj. E, stili rakibi var mı? Tabii ki Köçek için bu önemli. Buna bakmamız gerekiyor. İncelediğimde Dillik, iki numara Dillik ön grupta gitse bile Köçek'i olumsuz etkileyemez. Yetim Ali yine önlere yakın gitse bile Köçek seriliğinde değil. Dolayısıyla Köçek önde istediği tempoyu rahatlıkla kuracak. Siklet avantajı da var. E, dolayısıyla bu safkanın bir beyaz bayrak aynı yarışı izletmesi e, doğal netice olacaktır. Neden tek olarak öneremedim diye sorarsanız e, hangi binici idaresinde yarışacağı muamma. Yani Ahmet Çelik binemeyecek Köçek'e. Benim aldığım duyumlar Halis Karataş, yani e, tempo attı. Halis Karataş'a saygım sonsuz. Tabii ki de müthiş bir jokey. E, ama tempo atlarına da eksik minliği de aşikar. E, sırf bu sebepten dolayı ben e, Köçek'i tek öneremedim. E, şayet başka bir binici deklare olursa aslında Köçek alternatif banko olarak bile değerlendirilebilir. Dediğim gibi tek bırakmak için ve Simme'de yanına üç numaralı Niğbolu'yu da ekleme kararı aldım. Niğbolu'nun son iki yarışına pek de ölçü almıyorum. Biri Bursa'daydı. Bursa çimine İstanbul kadar etkili koşamıyor. Bir diğeri de sentetikte. Evet, sentetik performansı da iyi ama esas çimci bir isim. Zaten en son İstanbul çiminde katıldığı koşuda da Aypars arkası harika bir ikincilik elde etmişti. Önde boş kalan Aypars'a saldırıp burun farkıyla ikincilikle yetinmişti. Dolayısıyla Köçek umduğum performansı sergileyemezse Niğbolu sevdiği İstanbul çiminde bence bu rakiplerini mağlup eder. beşinci ayak için sıralamam on bir ve üç şeklinde. Günün son ayağına geldiğimizde ise e, girişte de bahsettiğim sağlam gördüğüm bankom bu koşuda bu isimde tabii ki yedi numaralı Ragazzo olacak. Henüz maiden bir isim olsa da potansiyeli zaten yüksek bir safkan. Gördüğü her yarış üzerine katarak ilerliyor. Sürekli kendisini geliştiriyor. Özellikle son yarışında sergilediği performans da ilk kısa mesafeli sentetik pist yarışını kazanacağını bizlere net biçimde gösterdi. E, bu kez mesafe daha da kısalmış. bin iki yüz sentetikte sikleti de e, bomboş. Sikleti de elli dört buçuktan elli iki buçuğa inmiş.
E, yarışın gidişatına baktığımızda Ragazzo ara kapıya bilen bir isim olduğu için pek de önemli değil ama Tangül Hanım liderliği alacaktır. Ragazzo orta sıralarda gidip özellikle son üç yüzden sonra yapacağı seri sprintle ben tuta tuta gelip tüm rakiplerine hakim olup kazanan isim olmasını bekliyor ve Ragazzo'yu kapanış mücadelesinde sizlere banko olarak öneriyorum. Sıralı ikili için de bir öneride bulunup videoyu öyle sonlandırayım. E, altı numaralı Tangül Hanım e, çok beğendiğim bir isim değil ama stili hiçbir rakibi olmadığı için önde boş kalacağından ikiliyi bozmayabilir ve diğer bir önerim de tabii ki de beş numaralı Paydar olacak. Bu safkanda mesafe ne kadar kısa o kadar randımanlı bir Paydar izliyoruz. Dolayısıyla bankomuz arkası yedi numara Ragazzo arkası altı Tangül Hanım ve beş Paydar sıralı ikilisi değerlendirilebilir. İstanbul ikinci altılısı için benim görüşlerim bu şekilde. Tüm Tuna Işık YouTube kanalı izleyicileri, abonelerine herkese iyi pazarlar ve bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.